Ülkü'nün mutfağına ve kanalına hoş geldiniz. Bugün gözleme yapacağız. İki çeşit mayalı hamurdan böyle yapacağız. Bir de böyle ay şeklinde yapacağız. Bir de böyle yapacağız. Şimdi şu ay şeklindekine biz İç Anadolu'da annelerimiz, büyüklerimiz saç böreği derdik biz buna. Bunu ben pazılı yaptım bu sefer. Hep beraber yapacağız. Allah'ın izniyle bakın, görün. Kat kat. Bu sadece ay böreği böyle, saç böreği yani. Bu çeşitte gözleme pazıyla beraber hep beraber yapacağız şimdi. Hadi gelin hamurumuzu yoğuralım. Şimdi pazılı böreğin pazısını ince ince doğruyoruz. Güzelce yıkadım birer birer. Ispanaklı börek yaptığınız zaman ıspanakları bu kadar ince doğramanıza hiç gerek yok. Ama pazılıyı ince ince doğranırsa daha iyi olur. Çünkü pazı daha ıspanağa göre daha sert. Ispanak daha çabuk sulanan, daha çabuk yumuşayan sebze olduğu için onu ince ince doğramanıza gerek yok. Fakat bunu ne kadar ince doğrarsanız bu kadar incelik yeter. Görüyorsunuz. Böyle. Hepsini iki bağ pazı aldım. Hepsini böyle doğrayacağım. Arkadaşlar şu anda pazımı doğradım. Üstünden bir su geçirdim tekrardan. Yıkandıktan sonra doğramıştım. Fakat yine de içime sinmedi. Tekrardan doğrandıktan sonra yıkamamam lazımdı. Fakat tekrardan bir su geçirdim. Şu anda süzülmeye bıraktım. Hamurumu yoğurup hazırladıktan sonra hamurum dinlenirken bunun içine incecik soğan doğrayıp peynir atıp tuz atıp karıştıracağım. Böreklerimin içine koyacağım. Şimdi mayamızı ıslatıyoruz. Böyle bir tane toz maya attım içine. Bir yemek kaşığı şeker, bir su bardağı ılık su. Bunu karıştırıyoruz ve bir 5-6 dakika bekliyoruz. Aktifleşsin, biraz kabarsın diye arkadaşlar. Mayam kabardı. İçine 2 tatlı kaşığı tuz atıyorum. Ve burada 8 bardak unum var. Elenmiş. Bunu ılık suyla yoğuracağım. Kaç bardak su atılacağını göreceğiz arkadaşlar hep beraber. Bir bardak mayayı ıslatırken yaptık. Şimdi bir bardak daha ılık su döktüm. Bunu karıştırıyorum. Tuz, maya, şeker. Mayayı önceden ıslattım. Şimdi üçüncü bardağı da döküyorum ılık vaziyette. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Elenmiş un.
Unumu yavaş yavaş ekleyerek yoğuruyorum. Böreklik hamur arkadaşlar. Normal herkesin yaptığı gibi. Yani ben bunu gözleme tipi yapacağım. Yani eskinin saç böreği derlerdi büyüklerimiz. Onun gibi yapacağım. Onun için mayalı yaptım. Mayalı o güzel oluyor. Birazını gözleme yapacağım. Birazını böyle gözleme yapacağım. Yani kimisi ona da gözleme diyor. Biz İç Anadolu'da saç böreği deriz. Ispanaklı, peynirli, patatesli neli yaparsak. Şu anda 3 bardak su, bir tane toz maya, 1 yemek kaşığı şekerle beraber 8 bardak undu. Unum az geliyor. Bir bardak daha kullanmam gerekiyor. Biraz cıvık oldu. Çok katı olmayacak, çok da cıvık olmayacak hamurumuz. Şimdi ben buraya bir bardak daha ne kadar koyacaksam söyleyeceğim size. Bir bardak daha un döküyorum. Bu yeterli gelir arkadaşlar. Şimdi tezgahıma biraz un serptim. Hamurumu buraya boşaltacağım. Güzelce böyle yoğuracağım arkadaşlar. Elime yapışmayacak şekilde gelene, kıvama gelene kadar yoğuracağım. Biraz fazla hamur yaptım. Çünkü bugün gelecek olanlar var. Onun için biraz daha un serpiyorum. Bakın arkadaşlar, artık elime yapışmıyor. Şu anda hamurumu aldım. Güzelce leğenime koydum.
Bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu şekilde. Hamurumuz çok güzel oldu. Şu anda mayalamaya bırakacağım. Üstünü örtüp mayalanmasına bırakacağım. Şu anda bir poşet hamuruma, yoğurdum hamuruma bir poşet geçirdim. Üstüne de mutfak havlularından örtüyorum. Bunun kabarmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Biraz kabarsın, en fazla 15-20 dakika sonra yapmaya başlayacağız. Pazılarımın üstüne büyük bir tane soğanı ince ince doğradım. Onu bırakıyorum. Ve bir tabakta peynir, 300 gram kadar normal böreklik peynirler marketlerden arkadaşlar. Böreğin peynirin tuzu var ama ben biraz daha tuz atacağım, bir tatlı kaşığı daha. Çünkü hiç tuz atmadık. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Çünkü peynir de tuzlu. Çok aşırı tuzu yok peynirin, baktım çünkü. Bunu böyle bir harmanladım mı kenara alacağım. Şimdi hamuru mayalandı. Hamuru bezeleyeceğim arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi hamurumuz kabardı arkadaşlar, görüyorsunuz. Tezgahımıza biraz un serpelim. Şimdi bu arada bunun kazını alalım. Bu kadar büyüklükte bezeler yapıyorum arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, yumuşak hamurumuz. Yani çok sert değil. Açması da kolay olsun diye. Tavamızı tereyağından yağlıyoruz. Sıvı yağla da yağlayabilirsiniz. İsteğe bağlı, nasıl isterseniz. Biz şimdi şu anda tereyağından yağlıyoruz. Bazen ben sıvı yağdan yağlarım. Hamurumuzu açalım. Arkadaşlar, elinizi korkak alıştırmayın. Un yapışmasın. Çünkü hamurumuzu cıvık yaptık. Açması kolay olsun diye un serpin. Şimdi sıvı yağına yağlayacağız arkadaşlar. Fırça olmadığı zaman böyle de yapabilirsiniz. Her tarafı yağlanır.
Sacımız kızdı. Benim de böyle büyükçe bir tava var. Böyle yoksa başka türlü normal her zamanki kullandığımız tavalarla da yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, kabarıyor mayalı olduğu için. Bunu mayasız hamurdan da yapabilirsiniz. Mayalı hamurla daha yumuşacık oluyor. Arkadaşlar bakın oldu. Şimdi böyleyken hemen üstüne tereyağı sürüyoruz. Şimdi arkadaşlar önceki hamurdan daha küçük bir hamur tuttum. Mandalina büyüklüğünde. Bunu böyle açtım. Ay şeklinde yapacağım bunu da. Bunu her zaman biliriz. Bizim İç Anadolu'da annelerimiz, büyüklerimiz buna saç böreği derlerdi. Saçta yapılırdı. Saç böreği denilirdi. Arkadaşlar gözlemelerimiz yapıldı, bitti. Bu kare şeklinde olan gözlememiz. Bakın. Bu da böyle ay şeklinde. Bunları keseceğim. Sıcak ama keseceğim, göstereceğim şimdi. Çok sıcak. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bir de bunu keselim. Bunlara eskiden bunlara gözleme derdi büyüklerimiz. Bu da saç böreği. Yumuşacık oldu bakın arkadaşlar. Yumuşacık. Bütün yapanlara afiyet olsun. Eğer videoyu sonuna kadar seyrettiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beni destekleyin. Allah'a emanet olsun. Bütün yapanlara afiyet olsun.